Hadi bakalım gelin hanım, gidiyoruz. Çok güzel olmuş. Hadi bu bende. Hadi. Hadi.
Karıcığım mutluluğumuz insanların gözlerini kamaştırıyor. Sen de birazdan medeni nikahlı karım olacaksın.
Hı hı. Anayasada satır satır bizden bahsedecekler.
Oo.
Çok güzel oldu.
Sağ ol. Sağ ol.
E, şunu çekmezsen.
Sağ olun, sağ olun. Altın takmayı unutmayın.
Ateş Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geleceğinizi bilmiyorduk efendim ama Ateş Bey'in çantasını alalım.
Yok, gerek yok. Odama çıkacağım.
Peki efendim, iyi istirahatler.
Sağ ol.
Tamam.
Teşekkürler.
Hadi bakalım takıları unutmuyoruz.
Hadi gidelim.
Nerede kaldılar bilmiyorum ki.
Güzeller, güzeller. Ay ne bileyim ben nerede kaldılar.
Aa işte işte.
Benim çocuklarım. Ay maşallah, maşallah, maşallah. Oğluma bak sen maşallah. Elem fişken gözleri şiş benim aslan oğlum benim.
<laughs> Kükre de görelim kız enişte.
Hı?
Yani mesela benim babam da aslan.
Hı.
Kükrere böyle arada <laughs> oradan bir çağrışım olduysa demek.
Uzat bakayım kızım parmağını. Evet.
<laughs> Oha! Ama o ne öyle ya gibisinden bir nida.
Aile yadigarıdır. Düğünde geline takılır. Adettir.
Çok hoş.
Teşekkür ederim.
Ya nerede kaldınız siz? Nerede kaldınız? Millet ağaç oldu içeride.
E, tamam o zaman. Aa, bir dakika, bir dakika. Nereye? Nereye? Aa, böyle gönderir miyim ben sizi içeri? Ha? Oğlum bir kere evleniyor. Lütfen rica ederim. <laughs> Çocuklar gelin getirin bakayım. Gelin, gelin, gelin.
Yani...
Ey maşallah.
Bu ne diye sormaya korkuyorum ama ne bu?
Kleopatra şeysi mi o?
Binin.
Çok hoş değil mi?
Ay yok artık.
Ya ama sen seversin tatlım böyle hani yüksek yüksek.
Binin, binin, binin. Hadi binin.
Söz dinle. Bin diyorlarsa bin. Bak onlar da artık senin bir annen bir baban. Tamam kızım. Canım damarım. <laughs> Hadi hadi hadi. Hadi.
Bunlar niye tahterevalliyle gelmedi? Ha? Bilmiyorum ki. O kadar para verdik biz buna.
Görüyor musun Zeynep'i?
Zorla güzellik. Anca bu kadar.
Meryem, zenginliği görmüyor musun ha? Hepimiz rahat edeceğiz. Sanki ben kendimi sadece düşünüyormuşum gibi ya.
Kimin ablası bu ya? Bu kimin ablası ya? Çok güzel değil mi abla?
Ya öyle.
Çok güzel.
Babacığım kızı darlamayalım istersen.
Benim oğlum.
Kapıcı her yanın sallanarak, dudağın ballanarak, üstüme mi çöz ama gerisini bana bırak. Her yanın sallanarak, dudağın ballanarak, üstüme mi çöz ama gerisini. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Aman basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. Güvercin uçuverdi, kanadını açıverdi. Yar yandım aman aman,
Teşekkür. İyi akşamlar.
Gidelim artık. İyi akşamlar.
Sabah gelirsiniz el öpmeye.
Canım kızım benim.
İyi akşamlar yenge.
Sabah gelir.
E biz de gidelim artık.
Evet tabii. Değil mi?
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Allah mesut etsin.
Amin amin.
Dikkat et kendine.
Tamam merak etme.
Kayınço, hadi artık bırak karımı da gidelim ya.
Ne yapsın abi yüreği işte yani o da her gün kardeşini gelin ediyor.
He?
Etmiyor. Her şey karıştı heyecanda. Artık hiç kolay değil.
E, Vedalaşma bittiyse biz de gidelim. İnsanlar yorgun biraz dinlensinler değil mi? Hadi iyi akşamlar. Allah mesut etsin tekrar.
Yine bekleriz, yine bekleriz.
Hadi iyi akşamlar.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım karıcığım.
Hadi oğluşum.
Haydi.
Haydi bakalım.
Sen ne yapıyorsun?
Şöyle tensel.
Anasının kuzusu. Aferin sana.
<laughs> Açma açma, tensel tutayım elini dur.
Çiğdemcim, nerede kalmıştık?
Bilmem.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
O zaman şu bir... Ay diyemedik. <laughs> Şu bir olsun.
<laughs> Olsun.
Bu iki olsun. <laughs> O zaman...
Dur dur üç. Üç bir beklesin. Çünkü gelin hanımın da biri olsun değil mi? Yani.
<laughs> Olsun ya.
Bunlar da benim birim olsun. Sen beni bekle.
Tamam.
Ben geliyorum.
Bekliyorum.
Geliyorum.
Tamam görüşürüz.
Görüşürüz.
Buradayım ben.
Görüşürüz. Ah, Hasan!
Basmışım ya. Hiç farkında değilim.
Aç koynunu gireceğim, gireceğim söylenme. Dudağından öpeceğim, öpeceğim söylenme. Ya çok güzel olmuşsun ya. Öpeyim.
Ya Hasan.
Ama öp, öpeyim bir kere ya. Bir öpeyim bir kere. A, kızım sen niye böyle yapıyorsun ya? Ben bu an gelsin diye ne kadar bekledim sen biliyor musun? Ha? Bir kere...
Ya Hasan, Hasan yani bir dur ya bir günler çuvala mı girdi ya? Bekle. Yat uyu, yarın var. Yarın yaparız ne yapacaksak.
Hasan, Hasan iyi, güzel fikir ama bir karar alıyoruz şimdi. Bana bundan sonra kocacığım diyorsun. Kocacığım, bir kocacığım alabilir miyim? Kocacığım. Yoksa o zaman... <laughs> Ayrıca sen böyle sert yapınca çok seksi oluyorsun. Ya bence. Hazır sırası gelmişken... Diz kapak!
Üf, Hasan. Ya Hasan sarhoşsun.
Kim?
Sen.
Yok ya. Ne sarhoşu ya? Ben... Bak ben sana şunu söyleyeceğim. Bir öpücük.
Yani... Hasan.
<laughs> Bir dakika. O zaman anlaşalım. Yani... Bak şöyle.
Ay.
Hadi canım rufa çıkalım mı?
Yok ya, çıkmasak restoran değil.
Olur. Tamam hadi gel.
Ya of! Ay pardon, kapıyı tutar mısınız?
Buyurun.
Teşekkürler.
Ben hallederim. Lobiye galiba.
Evet evet. Ee, şey, ya benim oda kartım içeride kaldı da yani o yüzden böyleyim.
Başka bir şey düşünmemiştim.
Hayır, gecelikli olduğum için açıklama yapıyorum. Yanlış anlamayın diye o yüzden yani.
Tabii. Hı.
Siz beni mi süzüyorsunuz?
Merak etmeyin, ilk defa görmüyorum.
Aman ne büyük gurur ya. Önüne bak.
Ayaklarıma kara sularayım da ha.
Hele bir soyunup dökünelim de.
<laughs> Ama çok güzel bir düğün oldu değil mi?
Ya.
Güzel.
Bazen başka yerler denemeyi seviyor da.
Allah Allah. Bey çok ayıp. Dünyanın çivisi çıkmış, bu çok ayıp bir şey. Ah, yürü yürü.
Gittiler mi?
Aa, hayır, hala izliyorlar. Sarıl.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Hayır yani başka yerler arıyormuşuz deneyecek. Söyleyecek başka bir şey bulamadın mı?
Sen benim kucağım dışında başka atlayacak yer bulamadın mı?
Atlayacak kucak mı? Bana bak, laflarına dikkat et. Ben senin kucağına falan atlamadım.
Ya, affedersin de sarıl bana diye yalvaran sendin.
Yalvarmadım.
Hmm, dışarıdan pek öyle gözükmedi ama neyse, ben ve kucağım her zaman senin için buradayız. Şimdi izninizle.
Kendini beğenmiş pislik ya. Sana muhtaç olacağım ama ölürüm daha iyi. Adi.
Hoş geldiniz Ateş Bey.
Hoş bulduk Selçuk Bey.
Bir ihtiyacınız olursa buralarda olacağım.
Aslında ee, var. Şuradaki kadın var ya. Şimdi oda kartını isteyecek, ona vermeyin.
Ee, tam anlayamadım.
Yani ufak bir meydan okuma.
Peki, tamam.
İyi akşamlar. Ee, dört yüz kırk altı numaralı odada kalıyorum ama oda kartımı içeride unuttum. Yedeğini alabilir miyim?
Ben ilgileneceğim hanımefendi. Merhabalar, buyurun.
Oda kartımın yedeğini istiyorum.
Tabii.
dört yüz kırk altı.
Ee, sistemden dolayı bir problem var. Manyetik kartları oda numaralı şu anda tanımlayamıyoruz. Kısa bir süre ben sizi lobide bekletsem.
Yani bekleyeceğim burada.
İyi akşamlar. Çay ikram edeyim dedim.
Ay teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ee, bu acaba sorun ne zaman çözülür?
Takriben otuz dakika kadar sürecek. Yani I T ekiplerimiz çalışıyor. Biraz büyük sorunumuz var ama çözecekler inşallah.
Tamam. Ee, şey bir yiyecek menüsü alabilir miyim?
Ee, maalesef yani şu anda mutfağımız kapalı ama dilerseniz bir çerez ikram edebilirim.
Öf, yok ya, gerek yok.
Peki, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ya hadi gidelim artık. Vallahi yoruldum, billahi yoruldum hanım ya.
Ya tamam, odadakileri hallettim. Şimdi burada
Yok işte, yok artık, yok.
Dur bir bakayım yahu.
Hadi karıcığım, gözünü seveyim gidelim ya.
O kocamışlar var ya, o kocamışlar. O Rus'tan ayrıldı.
Tamam.
Bak ben ona ne yapıyorum.
Hadi.
Hey! Ne? İyi misin? Ha, iyi misin?
Ne yapıyorsun ya? Ya sen beni mi takip ediyorsun?
Ne? Ben seni kurtarmaya geldim.
Keşke bir sorsaydın ya, kurtarılmak istiyor musun diye.
Suyun içindeydin. Sen... Sen ne yap? Sen belli ki birilerinden kaçıyorsun. Kimden kaçıyorsun?
Evet. Evet kaçıyorum. Herkesten kaçıyorum. Kötü insanlardan kaçıyorum, tamam mı? Allah Allah ya. Sanki gel kurtar dedik.
Seni kurtaran da kabahat.
Ben ne yapacağım ya, böyle ıslandım yarım saat.
Ne demek ne yapacağım? Odana gideceksin, kurulanacaksın.
Ne çok biliyorsun ya. Ben sanki keyfimden böyle burada bekliyorum. Oda kartım blok olmuş, odaya giremiyorum.
<laughs> Ee, şöyle sana sana iki seçenek sunabilirim ama e, ilkini sunmayacağım. O yüzden ikincisi şu. Benimle gelirsin odama.
Hı.
Sana kuru eşya veririm, ısınırsın. Ha?
Öyle mi?
Öyle.
Yok istemez. Duymak bile istemiyorum diğer seçeneğini.
Gerçekten. Sen yani seni kurtarmaya çalışıyorum, kabul yok. Sana yardım etmeye çalışıyorum, kabul yok. Kendi başının çaresine bakarsın. Ben gidiyorum.
Çok soğuk. İyi tamam. Tamam bak geleceğim. Ama soğuk olduğu için geliyorum. Üşüyorum çünkü ama bak soru sormak falan yok.
Hadi.
Uf, çok soğuk.
Gel. Sana bir havlu veririm.
Hı hı.
Ee, yukarıda.
Hı.
Evet.
Şey, bir de bir çorap alabilir miyim? Biraz üşüdüm de.
Çorap, tamam. Şöyle çorap. İstersen içeride duş da alabilirsin.
Ee, yok ya, gerek yok, sağ ol.
Peki, o zaman ben eşyalarımı alıp çıkıyorum. Tamam o zaman, çıkıyorum.
Hı hı.
Tamam.